Arkadaşlar merhabalar. Vmware sanallaştırma temel eğitimine hoş geldiniz. Bu eğitimimizde toplamda üç bölümümüz var. İlk bölümümüzde eğitim içeriğinden ve bulut bilişim mimarisinden bahsedeceğiz. İkinci bölümümüzde ise esxi Hypervisor kurulumunu yapacağız. Virtual Switch ayarlarından bahsedeceğim size. Son olarak esxi üzerinde sanal makineyi nasıl oluşturacağımızı göstererek ikinci bölümümüzü bitireceğiz. Üçüncü bölümde ise VMware Workstation Pro ve Fusion konularını işleyeceğiz. İlk dersimizde VMware Workstation Pro'nun kurulumunu yapacağız. İkinci dersimizde Workstation Pro Network ayarlarından bahsedeceğiz. Üçüncü dersimizde Workstation Pro üzerinde sanal makine nasıl oluşturuyoruz onu göstereceğim. En son olarak VMware Fusion konusunu işleyerek dersimizi bitireceğiz ve eğitimimizi de tamamlamış olacağız. Bu eğitimi hazırlamamdaki amaç daha önceki Udemy eğitimlerimizde lab çalışmalarını yaparken sanallaştırma platformu olarak VMware'i kullandık. Vmware hakkında ve sanallaştırma hakkında bilgisi az olan arkadaşlarımız için de bu ücretsiz eğitim setini hazırladım. Umarım bu eğitim sizin için faydalı bir eğitim olacaktır. Eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.